Hayatın anlamı ne? Felsefe. Bu soruyu çözmek için. Hadi keşfedelim.
Merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle çok önemli ve güncel bir konuyu konuşacağız. Adalet. Adalet nedir? Bu soruyu duyduğunuzda belki, kolay soru hocam, adalet doğru olanı yapmaktır diyebilirsiniz. Ama gerçekten bu kadar basit mi? Şimdi size bir durum anlatayım. İki arkadaş var, ikisi de aynı sınıfta okuyor. Biri çok zengin bir aileden geliyor. Özel ders alıyor. En iyi kitapları var, sessiz bir odası var. Diğeri fakir bir aileden geliyor. Evde çalışacak yer yok, kitap alamıyor. Belki de akşamları çalışmak zorunda. Sınav sonuçları açıklandığında zengin çocuk daha yüksek not alıyor. Bu adil mi? Tabii ki adil diyebilirsiniz. Çünkü sınav herkese aynı sorular soruldu. Ama hayır, adil değil de diyebilirsiniz. Çünkü başlangıç koşulları eşit değildi. İşte adalet meselesi bu kadar karmaşık. Bu konu sadece okul hayatında değil, her yerde karşımıza çıkıyor. İş yerlerinde, mahkemelerde, siyasette, hatta arkadaş gruplarında bile. Bu adil mi sorusu sürekli soruyoruz. Ama cevabı bulmak hiç kolay değil. Günümüzde de bu sorular çok güncel. Kadın erkek eşitliği, ırksal ayrımcılık, ekonomik eşitsizlik, mülteci hakları. Hep adalet meselesi. Peki, adalet gerçekten nedir? Herkes için adil bir dünya mümkün mü? Bu soruları binlerce yıldır filozoflar soruyor. Bugün onlardan bazılarının fikirlerini öğreneceğiz. Ama önce size çok eski bir hikaye anlatayım. Eski Yunan'da Sokrates diye bir filozof varmış. Bu adam sürekli insanlara sorular sorarmış. Bir gün arkadaşlarıyla oturmuş, adalet konusunu konuşuyorlarmış. Arkadaşlarından biri demiş ki, adalet borçlarını ödemektir. Sokrates sormuş, peki bir arkadaşın sana kılıç vermiş, sonra delirmiş. Gelip kılıcını geri istemiş. Borçlarını ödemek adil ise kılıcı vermek zorundasın. Ama delirmiş bir adama kılıç vermek doğru mu? Arkadaşı düşünmüş, haklısın, bu adil olmaz demiş Sokrates. O halde adalet sadece borçlarını ödemek değil. Başka bir arkadaşı demiş ki, adalet güçlünün hakkıdır. Kim güçlüyse o karar verir.
Sokrates yine sormuş. Peki güçlü olan her zaman doğru mu yapar? Güçlü biri zayıfları ezerse bu adil mi? Böyle böyle tartışmışlar. Sonunda Sokrates demiş ki, adalet herkesin kendi işini yapmasıdır. Herkes kendi yeteneğine göre topluma katkı sağlamalı. Bu çok ilginç bir fikir. Sokrates'e göre adalet, herkesin doğru yerinde olması demek. Öğretmen öğretmenlik yapmalı, doktor doktorluk yapmalı, çiftçi çiftçilik yapmalı. Herkes kendi işini iyi yaparsa toplum adil olur. Ama bu da sorunlu değil mi? Kim karar verecek, kimin hangi işi yapacağına? Ya biri başka bir iş yapmak isterse? Sokrates'in zamanında kölelik vardı. O da bunu normal karşılıyordu. Bugün bunu kabul eder miyiz? İşte adalet meselesinin zorluğu bu. Her çözüm yeni sorular doğuruyor. Şimdi size çok daha yakın zamandan bir filozoftan bahsedeyim. John Rawls. Bu adam 20. yüzyılda yaşamış, adalet konusunda çok önemli fikirler geliştirmiş. Rawls çok ilginç bir deney önermiş. Diyor ki, adil bir toplum kurmak istiyorsanız şöyle düşünün. Henüz doğmamışsınız. Hangi aileye, hangi ülkeye, hangi cinsiyetle doğacağınızı bilmiyorsunuz. Zengin mi, fakir mi olacaksınız? Sağlıklı mı, hasta mı olacaksınız? Zeki mi, aptal mı olacaksınız? Hiçbirini bilmiyorsunuz. Bu durumda nasıl bir toplum istersiniz? Bu deneye cehalet perdesi diyor. Çünkü kendi durumunuzu bilmiyorsunuz. Sanki bir perde arkasındasınız. Düşünün bakalım. Eğer zengin mi fakir mi olacağınızı bilmiyorsanız nasıl bir ekonomik sistem istersiniz? Muhtemelen çok büyük eşitsizliklerin olmadığı bir sistem. Çünkü fakir tarafta olma ihtimaliniz var. Eğer hangi dinden, hangi ırktan olacağınızı bilmiyorsanız nasıl bir toplum istersiniz? Muhtemelen hiçbir dinin, hiçbir ırkın ayrımcılığa uğramadığı bir toplum. Eğer kadın mı, erkek mi olacağınızı bilmiyorsanız nasıl bir toplum istersiniz? Muhtemelen kadın erkek eşitliğinin olduğu bir toplum. Rawls'un fikri şu: cehalet perdesi arkasından tasarladığınız toplum en adil toplumdur. Çünkü kendi çıkarınızı düşünemezsiniz, herkesin çıkarını düşünmek zorunda kalırsınız.
Bu çok güçlü bir fikir. Günlük hayatımızda da kullanabiliriz. Bir karar verirken, eğer bu durumdan etkilenecek herhangi biri olabilseydim, ne isterdim diye sorabiliriz. Mesela okulda bir kural koyacaksınız. Öğretmen mi, öğrenci mi, veli mi olacağınızı bilmiyorsunuz. Bu durumda nasıl bir kural istersiniz? Muhtemelen herkese adil gelen bir kural. Ya da bir şirkette çalışıyorsunuz, yeni bir politika geliyor. Patron mu, işçi mi, müşteri mi olacağınızı bilmiyorsunuz. Bu durumda nasıl bir politika istersiniz? Rawls'un fikirlerini günümüz sorunlarına uygulayalım. Mülteci meselesi var mesela. Eğer hangi ülkede doğacağınızı bilmiyorsanız, mültecilere nasıl davranılmasını istersiniz? Muhtemelen insancıl davranılmasını. Ekonomik eşitsizlik var. Eğer zengin mi, fakir mi olacağınızı bilmiyorsanız, nasıl bir vergi sistemi istersiniz? Muhtemelen zenginlerin daha fazla vergi ödediği, fakirlerin desteklendiği bir sistem. Eğitim sistemi var. Eğer hangi aileden geleceğinizi bilmiyorsanız, nasıl bir eğitim sistemi istersiniz? Muhtemelen herkesin kaliteli eğitime erişebildiği bir sistem. Ama tabii ki Rawls'un fikri de mükemmel değil. Eleştiriler var. Mesela bazıları diyor ki, insanlar sadece kendi çıkarlarını düşünmez. Aile bağları, kültürel değerler de önemli. Rawls'un deneyi çok bireyci olabilir. Başkaları diyor ki, eşitlik her zaman adil değil. Bazen farklı davranmak gerekir. Mesela engelli birinin daha fazla desteğe ihtiyacı var. Bu eşitsizlik ama adil. Bir de şu var. Rawls'un deneyi teoride güzel ama pratikte nasıl uygulayacağız? Gerçek hayatta herkesin çıkarları farklı. Nasıl uzlaşacağız? Şimdi günümüz adalet sorunlarına bakalım. Çok fazla örnek var. Kadın erkek eşitliği meselesi. Kadınlar uzun yıllar ayrımcılığa uğradı. Şimdi eşitlik için mücadele ediliyor. Ama bazıları diyor ki, artık eşitlik var, pozitif ayrımcılık yapmaya gerek yok. Diğerleri diyor ki, hala eşitlik yok, daha fazla destek gerekli. Hangisi adil? Irksal adalet meselesi. Tarihte kölelik, ayrımcılık yaşandı. Şimdi bu geçmişin telafisi yapılmalı mı? Pozitif ayrımcılık adil mi? Yoksa geçmiş geçmişte kaldı, şimdi herkese eşit davranmalıyız mı demeli?
Ekonomik eşitsizlik. Dünyada çok büyük gelir farkları var. Bu adil mi? Zenginlerin daha fazla vergi ödemesi adil mi? Yoksa herkes kendi çabasının karşılığını almalı mı? Mülteci hakları. Savaştan, zulümden kaçan insanlar var. Onlara yardım etmek adil mi? Ama bu yardım kendi vatandaşlarınızın haklarını kısıtlıyorsa ne olacak? Çevre adaleti. Zengin ülkeler çevreyi kirletmiş, şimdi fakir ülkeler gelişmeye çalışıyor. Onlara çevreyi kirletmeyin demek adil mi? Bu soruların kolay cevapları yok. Ama düşünmek, tartışmak çok önemli. Adalet konusunda başka yaklaşımlar da var. Mesela faydacılar var. Onlar diyor ki, en fazla sayıda insanın en fazla mutluluğunu sağlayan şey adildir. Bu mantıklı geliyor ama sorunları var. Mesela azınlıkların hakları ezilirse ne olacak? Liberteryenler var. Onlar diyor ki, herkesin özgürlüğü maksimum olmalı. Devlet minimum müdahale etmeli. Bu da mantıklı geliyor ama eşitsizlikler artarsa ne olacak? Komüniteryenler var. Onlar diyor ki, toplumsal değerler, gelenekler önemli. Adalet bunlara göre şekillenmeli. Bu da mantıklı ama değişim nasıl olacak? Görüyorsunuz, her yaklaşımın kendine göre mantığı var ama hiçbiri mükemmel değil. Peki ne yapacağız? Adalet konusunda kesin bir formül yok mu? Bence şöyle düşünmeliyiz. Adalet mutlak bir şey değil, sürekli aradığımız bir şey. Mükemmel adalet olmayabilir ama daha adil bir dünya için çabalayabiliriz. Bunun için ne yapmalıyız? Öncelikle empati kurmalıyız. Başkalarının yerinde kendimizi düşünmeliyiz. Rawls'un cehalet perdesi gibi. Sonra dinlemeliyiz. Farklı görüşleri, farklı deneyimleri dinlemeliyiz. Sadece kendi bakış açımızla bakmayalım. Eleştirel düşünmeliyiz. Bu adil mi sorusunu sürekli soruyoruz. Ama neden adil ya da neden adil değil sorularını da soralım. Tarihten öğrenelim. Geçmişte hangi adaletsizlikler yaşandı? Nasıl düzeltildi? Hangi hatalar yapıldı? En önemlisi harekete geçelim. Adalet sadece düşünce değil, eylem de gerektirir. Adaletsizlik gördüğümüzde sesimizi çıkaralım. Ama dikkatli olalım. Adalet adına adaletsizlik yapmayalım. Öfke, nefret adaleti getirmez. Sabır, anlayış, diyalog gerekir.
Şimdi size son bir soru sorayım. Herkes için adil bir dünya mümkün mü? Bu sorunun kesin cevabı yok. Ama ben şuna inanıyorum. Mükemmel adalet olmayabilir ama daha adil bir dünya mümkün. Bunun için hepimizin çaba göstermesi gerekiyor. Adalet bir hedefe varma değil, yolculuk. Bu yolculukta bazen yanılacağız, bazen düşeceğiz. Ama önemli olan devam etmek. Sokrates'in dediği gibi, bildiğim tek şey, hiçbir şey bilmediğim. Adalet konusunda da böyle. Kesin cevaplarımız yok ama sorular sormaya devam ediyoruz. Rawls'un dediği gibi, cehalet perdesi arkasından düşünüyoruz. Kendi çıkarımızı değil, herkesin çıkarını düşünmeye çalışıyoruz. Ve en önemlisi, umudumuz var. İnsanlık tarihi, adaletsizliklere karşı mücadele tarihi. Kölelik kaldırıldı, kadınlar oy hakkı kazandı, ırksal ayrımcılık azaldı. Mükemmel değil ama ilerleme var. Siz de bu yolculuğun parçasısınız. Adalet arayışında siz de varsınız. Sorular sorun, düşünün, tartışın. Ama en önemlisi adil olmaya çalışın. Çünkü adalet büyük sistemlerde olduğu kadar küçük davranışlarda da var. Arkadaşınıza adil davranmak, sırada beklemek, yalan söylememek. Bunlar da adalet. Unutmayın, adalet hepimizin sorumluluğu. Herkes için adil bir dünya belki mümkün olmayabilir. Ama daha adil bir dünya kesinlikle mümkün. Ve bu sizin elinizde.